Selamünaleyküm kıymetli takipçilerimiz. Yine çok önemli olduğunu düşündüğümüz bir konuyla karşınızdayız. Bugünkü dersimiz Öfkeni Yut videosunun devamı niteliğinde bir ders. O dersimizi izleyenler de görmüşlerdir. İzlemeyenler için söyleyelim. Biz orada Osmanlı Şeyhülislamlarından Ebu Suud Efendi'nin bir tespitini, boşanmalarla ilgili bir tespitini anekdot olarak aktarmıştık. Ki Ebu Suud Efendi şunu söylüyordu. Binlerce boşanma davasına girdim. Gördüğüm kadarıyla boşanmalarda tek bir sebep var. O da öfkesini yenemeyen erkek ve susmasını bilmeyen kadınlar demişti. Ve biz önceki videomuzda da öfkeyi işlemiştik. Şimdi de susmasını bilmeyen kadınlar kısmını işleyeceğiz inşallah. Şimdi değerli kardeşlerim, susmasını bilmemek bir iletişim sorunudur. Ve aslında bu sadece işte kadın ya da erkek fark etmez. Herkeste görülebilecek bir sorundur. Ama biz biliyoruz ki böyle bir sorun en fazla kadınlarda nüksetmekte. Şöyle bir ayrımı da yapmakta fayda var. Aslında susmasını bilmeyen demeyelim de ne zaman susması gerektiğini bilmeyenler hakkında söylenmiş bir söz bu. Zira haksızlık karşısında kimsenin susması beklenemez elbette. Her zaman susmak aslında bir iletişim sorunudur. Ve evliliklerinde devamlı susarak konuşmayı bile unutanların olduğunu da biliyoruz. Bu bir sorun ve farklı bir videoda bunu işleyeceğiz. Dediğimiz gibi bugünkü sorunumuz ne zaman, nerede susmamız gerektiğini bilmek. <coughs> Şimdi insan ne zaman susmalı? Sorusunun cevabı çok basittir değerli kardeşlerim. Öfkeli birisinin karşısında susmalıdır. Hele de zaten aile içi iletişimi konuştuğumuz için eşi öfkeli olduğu zaman karşıdakinin susması gerekiyor. Şimdi bununla ilgili Hazreti Ömer'in daha önceki videolarımızın birinde de bahsettik. Bir kıssası var. Kendisi halifeyken hanımından şikayet eden bir adam halifeye şikayet etmek için geliyor. Ve tam kapıdayken Hazreti Ömer'in de hanımıyla tartıştığını ve hanımının yüksek sesle konuştuğunu görünce geri gidiyor. Hazreti Ömer kapıyı açıp adamın geri gittiğini görünce çağırıyor yanına. Neden böyle yaptığını dinledikten sonra ona şöyle tavsiyede bulunuyor. İşte hanımlar bizim için her türlü fedakarlığı yapıyorlar. Ama bazen öfkelenebilirler. Onlar öfkelendiğinde biz susacağız. Biz öfkelendiğimizde onlar susacaklar. Birimiz ateş, birimiz su olacağız şeklinde güzel bir tavsiyede bulunuyor.
Evet değerli kardeşlerim, öfkeli birisinin karşısında olmak demek, freni patlamış bir kamyonu düşünün, son hızla üzerinize geliyor ve onun önünde durmak demektir. Akıllıca bir davranış nedir? Önünden çekilmek gerekir, değil mi? Şimdi yanlış anlaşılmasın, konuşmayın demiyoruz ama o an konuşmayın. Yani öfkeliyken eşinizin karşısında konuşmayın, başka bir zaman konuşun. Hatta sorunu mutlaka gündeme getirin, konuşmamazlık etmeyin. Eğer susmazsanız o öfkeli anda ya eşiniz ya da siz zarar göreceksiniz. Kırılan bir kalbin, zedelenen bir onurun, hasar gören bir sevginin ya da bozulan bir güveni ne kadar tamir etmeye kalksanız da değerli kardeşlerim, mutlaka bir iz kalır, tamir edemezsiniz. Bu hasarların sık tekrarlanması ise evliliğin devamına dair ümitlerin de azalacağını gösterir. İşte eşler mükemmel olan bir evlilik bağını kendi elleriyle ne yapıyorlar? Koparmış oluyorlar. Değerli kardeşlerim, söylemeye gerek var mı bilmiyoruz ama çözüm gayet basit ve sadedir. Biriniz öfkeliyken diğerinizin susması ve karşı tarafın sakinleşmesini beklemesi gerekiyor. Bu da çok zor bir şey olmasa gerek. Özellikle erkekler öfkeliyken ve fiziksel güçleri de fiziksel güç üstünlükleri de varken çok tehlikeli bir durum arz edebiliyorlar. Böyle bir insanın karşısında durup gözünün içerisine bakmanız ona meydan okuyacağınız anlamına gelir. Sesinizi yükseltmeniz büyük bir kavgaya hevesli, büyük bir kavga başlatacağınız hissi uyandırır karşı tarafta. Ne kadar haklı olduğunuzun o an için hiç önemi yoktur değerli kardeşlerim. Haklı olduğunuzu düşünerek daha fazla konuşmaya çalışmayın, üstelemeyin. Zira sağlam olmak, haklı olmaktan daha iyi bir sonuçtur. Onu söyleyelim. Sakin ve yavaşça ortamı terk edin. Ve kavgayı da büyütmeyin. Nasıl büyür kavgalar? İşte bazen çocukları dahil edersiniz taraf olarak, anne babanızı taraf olarak alırsınız. Kavga büyür. Ya da işte devletin size verdiği hukuksal faydalardan değer şey yapabilirsiniz. Destek alabilirsiniz. Bu sefer kavga büyür ve işin içinden çıkılmaz bir hale gelir. Bunları kullanmayacak mısınız? Elbette bunları kullanacaksınız ama bu sürecin en son aşamasıdır. Yani artık bunu kullandıktan sonra evliliğe geri dönmek çok da mümkün olmuyor değerli kardeşlerim. Bu yüzden size tavsiyemiz tartışmalarınızı, sorunlarınızı İşte okuyarak, öğrenerek ve aklınızı kullanarak çözmeye çalışın. Asla ertelemeyin, kapatmayın. Öfkeli bir zamanda değil, farklı zamanlarda konuşup halletmeye çalışın. İnanın bu en iyi sonuç olacaktır. Evet, susmakla ilgili bu dersimizi de burada bitirirken Rabbimizden şöyle niyaz ediyoruz. Bizleri öfkesini yutan, dilini tutan, merhamet ve iyilik sahibi, sevgi sahibi iyi insanlardan kılsın inşallah diyelim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki dersimizde bir iletişim kusurunda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.